Arkadaşlar nasılsınız? Bugün video çekiyoruz akşam akşam. Ee, bugün Yıldırım Beyazıt'ı anlatacağım size. Yıldırım Beyazıt Yıldırım Beyazıt e, babasının şey döneminde işte babası döneminde birinci Kosova Muharebesi'nde babasının şehit edil, edildiği zaman tahta oturuyor. Sonra savaşı kazandıktan sonra İstanbul diyorum. Edirne'ye dönüyorlar. Edirne, Edirne'de tahta çıkıyor. Edirne'de böyle Edirne'de işlerini hallediyor, devlet işlerini. Sonra sonra İstanbul kuşatan ilk hükümdar oluyor. İstanbul dört kere dört kere kuşatıyor. İstanbul birinci kuşatmasında alamıyor. Yine bir, bir tane savaş oluyor. Yani orada Bizans yok Bizans yani böyle bir tane savaş oluyor. Sonra savaş oluyor. Sonra yine kuşatıyor, yine savaş oluyor. Sonra yine kuşatıyor, yine savaş oluyor. Bu sefer de Niğbolu Zaferi. Bu Niğbolu Zaferi Haçlılara karşı yapıldı. Haçlıları da bayağı bir ezdik yani kazandık o savaşları. Sonra e, yine İstanbul o zaman fethinde çok yakındı ama orayı anlatacağım birazdan. E, şimdi e, Yıldırım Beyazıt, e, Yıldırım Beyazıt, Yıldırım ünvanını babası verdi ona. Yıldırım gibi cesaretli, cesur, cesur düşmana korku salan bir Osmanlı padişahıydı. E, sonra Yıldırım Beyazıt'ın böyle Yıldırım Beyazıt böyle gözü pek, gözü pek ve gözü pek birisi. Yani gözü pek demeyelim de böyle yani iyi birisi. Sonra işte savaşlarını kazanan, az saltanat sürüyor tabi. Böyle, böyle, böyle işte. Sonra sonra da ta böyle sonra da Emir Timur ile savaş oluyor. Emir Timur çok zalim bir adam. Zalim, sonra kana susamış, barbar, sonra bilmem ne bilmem ne. İşte böyle kişi, böyle kişi. Sonra Emir Timur'la savaşa giriyor, Ankara Savaşı'na. Maalesef ona yeniliyor ve esir düşüyor. Ölümünü ölümü şüpheli olduğu için bilmiyoruz. Ve arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın ve beni destekleyin. Bildirimleri açın ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, bu sefer de Çelebi Mehmet'i anlatıyoruz. Çelebi Mehmet babasının Ankara Ankara Savaşı'nda esir düşmesiyle ve ve ve, ve vefatı vefatıyla kardeşleri kardeşleri Şehzade Musa, Şehzade İsa, Şehzade Şehzade Musa, İsa, Süleyman da savaşa giriyor giriyor. Yani savaşı değil de böyle devri, böyle kapatmaya çalışıyorlar işte Fetret devrini. İşte böyle ya, yapıyorlar, savaşı kazanıyor. Yani, yani Fetret devrini kapatıyor. on bir yıl sürüyor tabi. Bir, bir o kazanıyor, bir bu kazanıyor, bir o kazanıyor, bir bu kazanıyor böyle. Gidiyor gidiyor. Sonra Çelebi Mehmet tahta çıkıyor. Çelebi Mehmet böyle bir sürü savaşa giriyor. Yani yirmi yedi ne savaş öyle giriyor işte. kırk yara alıyor. kırka yakın yara alıyor. İyi bir yani iyi bir Osmanlı padişahı. Ee, taht, tahta tahta az kaldı da diyebiliriz. Çok da kaldı da diyebiliriz. Karamanoğullarıyla savaş yaptı. Sonra işte işte Çelebi Çelebi Mehmet böyle savaşlara girdi. Böyle böyle. Sonra e, detayları da güçlü, merhametli, bir de şeylerle savaşıyor. Yani savaş değil de böyle dönemin galiba en iyi pehlivanlarıyla güreş mi yapıyordu ne? Sonra böyle işte özellikleri böyle güzel, av, ava meraklı, sonra işte cömert, medeniyetli, zekası yerinde, e, sonra medeniyetli, sonra da ım, cömert, azim, zeki, sonra da e, işte cesur, cesaretli bir padişahtı. Ava da meraklıydı. Zaten e, Edirne'de av düzen av, av düzenliyordu. Atından düşüp ölüyordu. Ve Mehmet, Mehmet Çelebi de böyle bu şekilde felç geçirerek ölüyordu arkadaşlar. Ve e, şimdi bir şey daha anlatacağım. Fetret devri oluyor. Fetret devrinde birazdan bir, bir sonraki padişahta anlatacağım arkadaşlar. Pusuda kalın.